Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle e, profesyonel balıkçılık oyunu oynayacağız. Oyunu Steam'den indirdim. Ücretsiz de. Yani normalde ücretsiz mi bilmiyorum ama yani ben yüklediğimde ücretsiz denk geldi bana. Yani normalde ücretli olup olmadığını bilmiyorum. Arkadaşlar şurada e, küçük buton gibi bir yerde gördüğünüz o şey şu an suyun üstünde. Tapu mu deniyor, ne deniyor? Suyun üstünde. Suyun altına batınca e, balık geldiği anlamına geliyor. Ben bugün video çekmemiştim ama beş altı kilo sazan tuttum. iki tane. Hani üç üç olmak üzere altı tane sazan tuttum. Tahta balığı da güzel oluyor. Arkadaşlar bu tür videonun devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, şimdi P E S, P E S oyunlarını şey, P E S'te maç yapacağım. Onları çekeceğim. Mesela Galatasaray Fenerbahçe derbisi, Galatasaray Beşiktaş derbisi. <clears throat> Bu tür videolar çekeceğim. Bunların devamı için işte abone olmayı, like atın lütfen. Şu an daha gelmedi balık. Oyun ilk başlarda biraz e, sarmayabiliyor yani. Sıkılabiliyorsunuz ama sonradan oyun e, çok sarmaya başlıyor. Tabii ki de bu level atladıkça böyle oluyor. Ben şu an dörtteyim. dördüncü leveldeyim. dördü e, dört sonra devamı yani siz böyle iyi, iyi gideceksiniz ama bu arada balıkların fiyatları çok düşük. Yani on tane balığı sadece elli liraya falan satıyorsunuz yani. Bir de büyük balık yani beş kiloluk altı kiloluk balıkları on liraya satıyorsunuz. Burada balık da gelmiyor. Çekelim bunu. Çoğu zaman öyle balık gelmiyor ya bunda. Sıkıcı oluyor. Yeniden attım. Bu arada arkadaşlar balık geldiğinde sağ mouse'a tıklıyorsunuz. Sol mouse'a da çekiyorsunuz balık geldiğinde. Ama eğer ki sağ mouse'a yani tıkladınız ya, bırakmayacaksanız balık gelene kadar tutacaksınız. Eğer ki bırakırsanız balık kaçar. Hani misneyi koparıyor. Sonrasında tutamıyorsunuz yani böyle. Ben oyunu ilk başladığımda tam olarak kurallarını bilmiyorum tabii ki. Bu hatayı çok yaptım. Sonrasında öğrendim. Yani kendim öğrendim bunu. Herhangi bir video izlemenize gerek yok. Ama bu oyun hakkında e, soracak, yani bir şey soracaksanız da bu videoda izleyin. Yani size öğretiyorum. Mesela A, bu A balıkları e, tuttuğunuzda oraya atıyorsunuz. Sonra bunları dükkana satıyorsunuz. E, o da işi. Balık yok ya, belli. Sıkıldım ya. Yani arkadaşlar video özel balık çıkmıyor. Bunu söyleyebiliriz çünkü yine balık tutamayacağız gibi geliyor. Ben normalde her attığımda beş kiloluk balıklar çekiyorum yani. Çünkü olta falan da güzel. Ama bugün çıkmayacak balık herhalde. Herkes tutuyor, bir biz tutamıyoruz. Ya da ekranda şöyle gözüküyor. Çekelim şunu. Gidelim başlayalım balık tutalım ya. Çok sıkıcı ya. Bu ne böyle? Yani balığın nereye çıkacağı belli olmaz arkadaşlar ama yani benim şansıma çıkmıyor. Yakına attım. Arkadaşlar çok uzağa atılmıyor.
Mesela tuttuğunuz balıklar ağ atmak istemiyorsunuz da serbest bırakabiliyorsunuz. Bazen yavru balıklar denk geliyor. Zaten ona satsanız bile arkadaşlar güzel para yapmıyor yani. Diyorum yani şimdi üç dört kiloluk on tane balık yakala gene iyi bir paraya. Yani gelmiyor. yüz liradan ne olacak yani? elli yüz lira bunlar oyunda iyi para değil. Mesela şu an balık geldi. Arkadaşlar sağ mouse'a hep tıklıyorum. Sol mouse'da çekmek için kullanıyorum ve geldi bir tane balık. Ee, çamcılı, çamça balığı. Yarım kilo. Yarım kiloya yakın. Bak işte arkadaşlar bölgeden bölgeye değişiyor. Benim bir yerim var. Hep oradan atıyordum. Ama bu sefer oradan atmak istemedim. Başka bir yerden denemek istedim. Hadi İnşallah size bir videoda güzel balık yakalarız. Bugün çok balık çektim ya. Video keşke o zaman başlasaydım var ya. Çok şov bir balık avı vardı bugün. Çok balık yakaladım. Yani de böyle büyük, çok büyük balıklardı. Ama bir balık çekmek için yarım saat uğraştım. Çünkü çok büyük. Arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim. Hemen oynadığında hemen çekmeyin. Çünkü sizi aldatabiliyor. Balık geldiğinde hemen çek yani. Orada bir oynama gördüğünüzde hemen çekmeyin. Çünkü balık gelmeyebiliyor. Bu ta şey galiba Çin sazanı. Yani balık sizi aldatabiliyor. Oynadığı an, an hemen çekerseniz balık e, gelmeyebilir. Çünkü bak balık onunla oynuyor. Şu an yükseliyor. Balık onunla oynuyor, sizi aldatıyor. Çoğu kişi onu aldığını işte çekiyor hemen. Ama hayır. Bakacaksınız ki tam alta daldığına çıkmıyor yukarı. O zaman çekeceksiniz. Ama eğer ki tam alta dalmıyorsa, yukarıda böyle oynuyorsa yani o zaman çekmeyin. Çünkü balık gelmez yani. Size şimdi göstereceğim bir örnek bir durum. Yani eğer ki olursa. Şu an daha balık yok. Bu videoda çok iyi balık yakalayamadık ama devamı gelecek tabii ki de bu. E, videoların devamı gelecek arkadaşlar. Hmm. Hadi. Balık sabır işi arkadaşlar. Yani bekleyeceksiniz. Gelir gelmez. Her zaman balık gelmiyor. Bazı oyunlarda her attığınızda balık çekiyorsunuz. Böyle zevkli çok olmuyor. Mesela burada her attığınızda balık çekemiyorsunuz yani. Ben bazen günde hiç balık yakalayamıyorum ama hep bekliyorum yani. Bak şimdi bu balık gelmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Gelmiyor. Balık gelmediğinde eğer sıkıldıysanız tekrar atmak istiyorsanız balığı sol sol e, mouse ile çekiyorsunuz. Sonra tekrar sol, sol mouse ile atıyorsunuz. Sadece sağ mouse'u sadece balık geldiğinde kaçmaması için hep e, basıyorsunuz. Yani hiç bırakmıyorsunuz. Balık geldiği an, aşağı çöktüğü an hiç bırakmıyorsunuz. Balığı yakalanana kadar e, sol mouse'la çekiyorsunuz. İkisini aynı anda basılı tutuyorsunuz. Sonra da balık geldiğinde de çekiyorsunuz da bunun tekneyle çıkıyorlar. Ya tekne bende yok ya. Aslında tekneyle güzel balık yakalanır ha.
Bak adam oradan atıyor. Ya aslında tekneyle çok da bir iş yok balıkta ya. Hani ben şimdi adam oradan atıyor. Kıyıya atıyor yani. Ben de o tarafa doğru atıyorum. Yani yine aynı yani. Tekne tekne denizde iyi oluyor arkadaşlar. Yok balık yok yani. Çıkmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu video çıkmıyor belli. Şurada biraz daha balık var gibi duruyor. Şöyle şuradan atalım. Hadi bari ya, videoyu bitirmeden bir balık tutacaksa tutamayacağız burada. Şöyle iki üç tane peş peşe peş peşe çeksek böyle güzel balık balık olsa şöyle güzelce. Bak mesela şimdi arkadaşlar örnek dediğim bu. Tam çökmedi. Tam aşağı çökmesi lazım. Bak şimdi geldi büyük ihtimalle. Evet geldi. Oynuyor. Varmış gibi hissettiriyor size. Şu an işte yine aynı balıktan geldi. Çam, çamça balığı. Ee, ben sazan falan yakalıyorum. Çok güzel oluyor. Ben daha ilk haritadayım. Bir dahaki harita level atladıkça haritalar açılacaktır. Daha bana çok açılmadı ama bende. Hadi şimdi peş peşe çekelim şöyle. Kedi balığı da güzel ya. Çıkıyor da çok nadir çıkan balıklar ya onlar. Bak şu an oynuyor balık bunlar. Oynuyor ama onu tam aşağı batırması lazım bak. Hepsini aşağı girmesi lazım. Şu an balık geldi. Arkadaşlar güzel balık geliyor galiba. Yok, yine küçük balık geldi ya. Sonra balığı elinize almak için sağ mouse'a tıklıyorsunuz. Elinize geliyor. Arkadaşlar yani tahta balık çıktı. O tahta balığının büyükleri kıyıda çok geziyor. Yani yakalamak isteyenler için bu oyunu indirmek. Yani kıyıda çok geziyor onun büyükleri. Ben de şu an kıyıya yakın atıyorum. Zaten arkadaşlar bu çok uzağa atılan bir şey değil bu. Yakına kıyıya bırakacaksın. Balık kıyıdan vuracak. Ama bunu bazıları da uzağa atarsanız çok yani balık zor çıkar. Çok uzağa atılmıyor bu. Yakına atılıyor. Mesela bak sol taraftaki arkadaşın da onun oltasında farklı bir yem türü var. Ben solucan atıyorum yem olarak. İki tane solucan bağlıyorum. Ama şöyle diyeyim, hiçbir zaman iki tane balık çıkmıyor. Yani her zaman bir tane geliyor. Olsun, bir tane bir tanedir yine geliyor. Gelmedi. Birazcık daha bekleyelim. Nasıl çekeceğim artık. yirmi dakika bekleyelim. Ee, gelmiyor ya balık. Çekiyorum arkadaşlar. Hiç balık yakalayamadık maalesef ya. Güzel balık gelmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için hepsine teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bu, e, bunun diğer, bu birincisi balık tutma videolarının birincisi iki, üç, dört hep devam edecektir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.